Çanakkale Savaşı, 1915 yılında Osmanlı topraklarında Çanakkale Boğazı çevresinde gerçekleşti. BirinciDünyaSavaşı sırasında İtilaf Devletleri, Osmanlı'nın başkenti İstanbul'a ulaşmak ve Rusya'ya destek sağlamak amacıyla bu stratejik noktayı ele geçirmek istedi. İtilaf kuvvetleri denizden ve karadan saldırılar düzenleyerek Boğaz'ı geçmeye çalıştı. Ancak Osmanlı ordusu özellikle Mustafa Kemal Paşa'nın liderliğinde güçlü savunma hattıyla karşı koydu. Savaş, zorlu siper muharebeleri ve deniz çatışmalarıyla sürdü. Çanakkale'nin geçilememesi, Osmanlı'nın savaşta önemli bir direniş göstermesi anlamına geldi ve İtilaf kuvvetlerinin planlarını bozdu. Bu zafer, sadece Osmanlı'nın moralini yükseltmekle kalmadı, aynı zamanda savaşın seyrini de etkiledi. Çanakkale Savaşı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş sürecinde de önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir.